Arkadaşlar yepyeni bir videoda da karşınızdayız. Şak şak şak. Bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber YouTube'da böyle gülersen kaybedersin oynuyoruz. Burada hep buraya bakmayı unutmayın, bak şuraya silin. Oraya bakarak konuşun.
Ve tabii ki ve tam ve artık üçlü facecam'e başladık.
Oraya baksana. Oraya bakarken konuş.
Ve artık üçlü facecam'e başladık.
Ama buraya bakıyorsun. Oraya bakınca oraya bak konuş. Hep buraya baksın bak.
Ve sonunda üçlü facecam yapıyoruz.
Evet. Üçlü facecam yapıyoruz. Üçlü face, hep üçlü facecam yapmayacağız.
Ne yapayım?
Yapmaz mısın? Şimdi videomuza başlayalım. Buraya geçiyoruz.
Yani amacımız YouTube'daki en saçma videolara bakmak.
Ben aldım. Doktoruyor.
Mesela şu konuşan kediler ama Fenerbahçeli ve Galatasaray'dı.
Şimdi ya bir yaşlan sen.
Ne alaka?
Öyle görünmüyor.
Oynuyoruz.
Oynamıyoruz, arıyoruz.
İlkler arkadaşlar biz devam ediyoruz.
YouTube.
Evet açalım. Arkadaşlar şimdi biz biraz yaklaş bana gözükmüyorsun. Biz şimdi üç
İki.
üç yıl önceki gülmemiz çalışıyoruz.
Evet, umarım gülmeyiz. Çünkü iki, çünkü üç yıldır gülüyorum.
Şimdi devam ediyoruz. Tamam. Açtım. Kötüydü. Siz görmüyorsunuz bizim tepkileri. Tepki yani.
Ya baştan güldürüyor. Gülmemek çok zor. Ya abi gülüyorsun, gülüyorum.
Ağzım kapalı arkadaşlar, bugün şeyler mi? Şimdi. Ne oldu? Ananın ı oldu.
Diyor ki ananın amanında. Aşırı zor arkadaşlar.
Arkadaşlar buna gülmemek çok zor.
Evet. Söylemeyi unuttum. Bu videonun ismi gülmekten şişen komik TikTok videoları.
Yo.
üç.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Adam komik eşek değil.
Adam ne yapıyor?
Bir dakika.
Eşeğin sesini çıkarıyor.
Bir şey soruyorum. Bekleyin. İsmi, ismim.
Ne kadar iştahlıyım. <laughs> Ben de senin eşeğim.
Şakalaşma. Şakalaşma yoksa gülmekten anlarım.
Bir şey soracağım.
Çata.
Sen, sen balık köpek işi gördün. Abi.
Yok.
Şaka anlamında söyledim. Annem diyor ki
Sen bir sus. Adam girecek abi. Eşekli arkadaş.
Alaka. Ağzın güldü.
Ben sana gülmem gülmem. My dog.
Adam kasmaktan beter oldu. Aha, hayır. Sakın deme.
Ve bunu izleyiciler görmeli. Gördüm. Bunu görmelisiniz. Bu değil. Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kalktı.
Saçma bebeği.
Eminim deliler. <laughs>
Bir tane var.
Oğlum bir gel.
Küçük mü yavrum?
Ah, götürüyor.
Hmm.
Boş ben bunu.
Ne yapıyorsun lan? Götüme kalk. Gülmeme hiç kimse görmedi. Bayağıdır izliyor.
İkincisinin gelmesini istiyorsunuz. on bin like atın.
Oh.
Ne? Bugün like'lar çok düşük. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Şimdi adam perde aldı. Bıraktı kendisi. Hiçbir yerden gözükmeyerek kayboldu. Kenarlarda şıklıklar var, görmedim yemin ederim.
Sonra Brawl Stars geliyor.
Yeah!
Devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir tane video var. Bunu izleyelim.
Adam şimdi
Ya bir sus bir.
neden bomboş bakıyor?
Abi biz bunları çok izledik ha.
Kedi ayağa kalkmış şöyle.
Kıtı kıtı e e elmayı me me al. Otursana. Kıtı kıtı me me el.
Oraya tırmanacaktım.
Otur bir. Kıtı.
<laughs>
Kıtı kıtı me me elmayı e. Sen ben açmadım.
Ah, Munas, Munas, Munas.
Ben odan söyleyeyim. <laughs>
Munas.
Evet. Evet.
Abi biz ne YouTuber'lara giriyoruz?
Bir ona çok
Sus bir. Kıtı kıtı sus bir. Kıtı kıtı me me.
Keşke tanımasın mı?
Elmayı e e arkadaşım me inekler.
Evet arkadaşlar, bu Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken
Ha.
Mehmet.
hareket etme. Evet.
Bu ne?
Mehmet.
Konuş devam ediyoruz.
Televizyon aldı evet. Abi televizyon al. Ben ne? Ben ne izliyorum? Ben ne izliyorum?
Adam damla taşı gibi düştü.
Abi abla şaşırmayın. Yaslan arkana. Yaslan ne?
Allah.
Be ab, ab, abla bebek uçuyor sen onu tut.
Sen güldün.
Bebek. Bebek. Köpeği bu kafasını çarpacak. Abla! Abla!
Şu an abla öyle.
Abla ne yapıyorsun abla? Niye
Abla şu an öyle.
Ablaya bakın. Bekle bir dakika. Bakın.
I want it back.
Abla öldü. Abla öldü. Yaşlan be. Ayaklarımı şöyle tutayım.
Abone D S komik versiyonunu yaptı.
Abi gitti. Kafasının aşağı.
Oh, look at how cute. Look at you standing, baby.
Güldün. Bir hakkın kaldı.
Yarışmacımız Yaşar. Ondan önce her şey güzeldi. Evet, evet, evet.
Ablacığım.
Hayır, abla. Ab.
Ablacığım.
Ab.
Ee, ne işiyordum ben?
Önceki videoya bakın. Şimdi abla. Bakın abla burada değil mi?
Abla ne gör?
Pateni işte öyle sürmeyeceksin. Öyle sürmeyeceksin. Çocuğun gücü gitti. Ne? Ne bakayım ben ben? Ben ben bakmasana.
Abone olmadan bakmayın.
Allahümme salli ala Muhammedin salli.
İğrenç.
Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar mükemmel. Mük abla.
Arkadaşlar şurada Brawl Stars oynuyoruz. Ve hatta yanımızda.
Burada. Çünkü yükleyemedik oraya.
Atanisto. Alamış.
Bunu videonun başında söyledim.
Ah.
Elmas yükleme uygulamasındaydım.
Dur ben gidiyorum. Sen bıraksana. Şimdi arkadaşlar
üç, iki, bir girdik.
şu bilgisayarı bir çekelim.
Oyuna yeni güncelleme geldi.
Allah belanı ver.
Mega Çili.
Arkadaşlar telefonu görünce eh, sen kaç mısın diyeceksin.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Şu an
Yere bakalım. Şimdi Ender açıyoruz.
evet, çünkü günlük hediyeden üç tane rastgele süper ender.
Ender. Haydi gizemli süper Ender.
Nasıl çıktı?
Bu ne abi ya?
O güç puanı yararlı şeyde on bir seviye yaparım genelde.
Şimdi aklıma biraz bana doğru koyayım.
Sonraki gün rastgele, sonra ender falan. Aa,
Hem sen bir sussana. Çelik çemberler.
biz zaten ikincisini çıkardık.
Oo, çelik çemberler Darli.
Dergiyi severiz.
Bak bunu seç.
Ha, hayır, ben Griff'i şaşacağım.
Etali seç. Etali seç o.
Dükkanda ne var? Ücretsiz.
Etali seç.
Zaten o şey de gitti, ben onu aldım.
Oha.
Ama Kukla Lola gelmiş. Oha, Crow satılıyor o dükkanda.
Ha.
Ben daha boyu açamadım. <laughs>
Ücretsiz on beş on beş çarpı on beş.
Lan taktın.
Alalım şunları.
Hı.
Bu sezon Pop Penny geldi. Onun çekilişini yapalım mı abi?
Ben de.
Şimdi arkadaşlar oyunu bize karakter karakterler şimdi bu hesabı daha yeni açtı bize şey on kaç kupa?
Sonunda hiçbir şey yok.
sekiz yüz elli bir kupa.
Yakında bin kupa olacak.
on dört karakter.
Ve
Bar, Şuşbi, Barley, Rosa, Bait, Brock, Gold, Nita, Z, Z, Jesse, Ems, Zeki, Shelly, Bush, Işık Yılı, Poco, El Primo, Darly.
Jackie Jackie.
Ben
O buş ışık yılı değil, baş ışık yılı.
Bush.
Baş.
Lazer modu mu? Evet, güzel.
Evet. Lazer modu zaman içinde ateş hasarı verir.
Ya biraz gel şuraya.
Da.
Kılıç modu Bibi gibi vurar. Lazer olarak da
Şimdi arkadaşlar ben kamerayı ayarlayıp benim böyle çok kötü. Arkadaşlar oyuna girdim, sessiz açıyorum. Sus bir. Keşke siz de görebilseniz. Ben hangi işine girdim onu?
Start'ı.
Allah! Hiç oynamadım bayağıdır. Bayağıdır oynamıyorum.
Ve sonunda Pizza Planet geldi.
Geber! Geber çok zor.
Zaten hep kendisi geliyor.
Öldürdüm. Ye! Turu ben kazandım.
Şu sezon.
Eee? E, e.
Bunlar bot şu an. Neden biliyor musun?
Tamam sus. Biliyorum. Niye?
Çünkü şu an şu üçüncü hesap zengin hesabı. Ve düşük.
Yo bot değil bak isimleri var.
Evet ama bot. Ama o anlamda bot değil.
Tamam sus. Bebek.
Sadece bizi eğlendirmek için olan.
O da yapay zeka çaldı.
Ya şu, gerçekler mi? Ha?
Evet.
İnsanlar mı? Yoksa oyun mu?
Aa, oyunun bot bot.
Yapımcısı. Ya sen sen sus. İlk önce botlarla sonra bir üç savaş topları falan oynayacağım. Sonra diğer Mekavit var, sonra oynayacağım. Sonra da bilmiyorum.
Bende Clancy yok bu arada.
Yes! Kazandım. Bak kaç kişi öldürmüşüm? İki kere ölmüşüm. Üç kişi öldürmüşüm.
Ay anlamadık sanki. Söylemeyi unuttum. Başlayın üçüncü modunda.
Aa!
Boş boş.
Ya hep şıkların nerede takılıyorum ya.
Evet ya. Ama ben hediye kutusunda iki kere efsanevi çıkardım. Resimden sence ne çıktı? Bok. Dur bir dakika. Şuradaki ödülleri al.
Dur ya.
Şuradaki ödülleri al. Lan.
Afal son savaş topu.
Ben buna ben bunu aşamalı almıştım.
Girdim.
Bu hesabımı aşamalı almıştım ben.
Şimdi arkadaşlar kanala abone olun. Sizin için Brawl Stars bile oynuyoruz. Bakın. Hemen bu üç olur.
Ama bildiğin gibi bu benim hesabım.
İki.
Hayır.
Şunu siz görmeyin.
Ama telefonu biraz aşağıda tut.
Geber.
E başlarken savaş topunda etkisiz. Süper şarjı zaten etkisiz.
Hayır. Vur onu. Açtı bir değerlendirir her şeyi. Alçak. Bana sen.
Brawl Stars'ta takipçilerim varsa onları haritama bekliyorum.
Lan Mortis.
Ringaraftu. Öyle diyeceksin, tamam mı? Ringaraftu. Hayır öyle değil canım.
Nasıl?
Mortis. Ringaraftu. Mortis. Ringaraftu değil.
Ya. Öldüm sen bir çıksana. Abi hadi. Hadi. Bu malları yenilmek istemiyorum. At lan paşı.
Bir tane.
Bitti. Ulan Mortis'ten var ya. Geberdi. Rahmetli Brawl Stars oynamayı severdi. Hayır şu anda çizgiden tuttular.
Aa, yardım. Sen de izlesene. Tamam gel. Aferin.
Buzz Lightyear to the rescue!
Şimdi. Şimdi. Gizli yılan.
Üç savaşçı seç. Abi üç savaşçı seç.
Savaş topu beş beş, sonra da diğer az öncekine gireceğim ve sıra bununla oynayacak. Şimdi ben ilk önce bunda,
Ben
hadi yine bu ışıklı olsun.
Infinity.
oynuyorum ya.
Ben lazer modu istemiyorum.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Kılıç modu.
Buzz Lightyear, come in peace.
Kanat modu olsun mu?
Evet.
Bunlar, sonra kılıç modu, sonra da yine az önceki lazer modunu oynayıp bitiriyoruz videoyu, değil mi Selim?
Hı hı.
Ne?
Ben ama oynamadım.
Sen bebeksin oğlum.
Oynarım.
Girdim.
Ee,
Buzz Lightyear at your service.
Hayır.
Mission accomplished.
Topu göremiyorum ki. Sen lan!
Batteries fully charged and ready to go.
Bu Poco var ya.
Ben prim adamsın. Ben prim adam değilsin.
Yes!
Yıldız oyunu Poco sesini. Bu Poco o kadar güçlü mü lan?
Biliyor. Evet.
Buzz Lightyear at your service.
Niye hiç kupa gelmiyor? He?
Bilmiyorum. Dur uçtuluk yanında.
Ustalık yolu nerede?
Lan yanında ya.
Hani?
Bak. Bunu al. Ya.
Görevlere bakalım. Nita ile oynuyoruz arkadaşlar. Jelly. Şunu çıkart.
Ben
Gel şuraya.
Tamam.
Bravo. Oğlum internette oldu çocuğum. Kardeşim de böyle şey.
Aa!
Uh, ben de Ben de
Sen gidebilirsin. Yo. Şunu al. Nita. Ayı. Ayı. Ayı öldü. Ya şeyin de Nita'nı da senin de var ya. Ne Nita'ymış. Mariam gol attı. Bunlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şu ana kadar abone olmadıysanız abone olun.
Ve haydi haydi. Yes, Rafo. iki yirmi dört gol attı. Maç bitti.
Amanın. Bir
Biz niye kupa almıyoruz?
Bir
Niye? Ne dur dur ne oldu?
Dur ben açayım. Ben açayım.
Ben açayım.
Kim dar atladı? Atlamadı. Karakter.
Ya.
Ana. Bir kupa yüklersin. Dur X P yüklersin. Aa. X P yüklersin.
Oo, bir şeyler geldi. Bir şeyler geldi yani. Bir şey geldi.
Efsane. Onu alma, onu alma, onu alma.
Kutu. Bunu alayım niye?
Çünkü üçünü biriktirip efsanevi çıkarma kadar taktiği var.
Şimdi onu alayım. Bu videoda da alayım efsanevi lütfen.
Hayır ya.
Şimdi hadi kış edelim. Bu sefer hadi beni seviyorsan.
İyi. Tamam. Efsanevi çıkaramayayım o zaman.
Çıkarır bu efsane. He? Meşşa! Ronaldo! Meşşa! Ronaldo!
Bir.
Bismillah!
Bu. Bakayım ne çıktı? Hangi rozet çıktı ona bakayım.
Sprey.
Oha en sevdiğim sprey lan bu.
Ama yine güzeldi ha.
Eğer
Güzeldi senin bir el oyna.
ben oynayayım. Dur ben Nita'yı istemiyorum.
Gel koltuğa. Gel koltuğa.
Ben tamam. Ben Nita seviyorum.
Hakkı sen küçüksün, öbür videoda oynarsın.
Ama öncelikle Pizza Planet'i göstereyim.
Tamam hadi oyna.
Tamam. Ama ben bu çıkarı savaşı sevmiyorum. Nerede?
Bu ışık yolu mu?
Var.
Hatta hep hepsini.
Ems. Ne yapayım? Emzi seviyorum.
Kaç? Tek hesaplaşma oynayacağım.
<laughs>
Ben Primo'yu seviyorum.
Beş. Buraya bak, buraya. Yeşil şeye bakarak konuş.
Tamam.
Sen ben Primo'yu seviyorum.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Tek sözüm bu.
Arkadaşlar hep tek hesap oynuyor.
Oğlum Penny var, Şutu var, Byron var. Byron zaten seviyorum.
Doğru.
Lan canım üç bin altı yüz. Zehirle, zehirle. Zehirliyor beni, zehirliyor beni. İki enerjisi var. Kaç, kaç, kaç. Sikiler bo. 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 İki seviye bo.
Var mı?
Gebereceğim, gebereceğim. Penny niye vuruyor?
Tamam. Uzak mısın? Şık mı?
Biriktiriyorum, biriktiriyorum.
Tamam şık mı?
Mevcumu istiyorum. Ee,
Arkadaşlar gel buraya. Bana yakın.
Hakan bak.
Bana yaklaş.
Onu Hakan ona vur.
Bana yaklaş. Evet arkadaşlar şimdi aklım oynuyor.
Vursana vur. Lan şapşal vur.
Bu olmasına rağmen çok güçlü oynuyor.
Lan enerjiyi al, enerjiyi al.
Ya sana ne oluyor?
Enerjiyi almıyor ya.
Sana ne? İşte gibi oynar. Değil mi arkadaşlar?
Enerji. Yanım yok. Hayır ya. Hayır.
Yine öldük. Diyoruz.
Minik görev yap.
Diyoruz. Şöyle.
Görevlere bak, görevlere bak.
Bir şuş be. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars bitti.
Şimdi elmas yüklüyorum.
Çıkay.
Arkadaşlar ben beraber elmas yüklüyorum. Bir sonraki videoda elmaslarla efsanevi karakter falan açarız.
Şimdi bilgisayardan bir şey deneyeceğiz.
Alayım mı ben?
Alma. Yedi. Şu gülmeme çalıştan mı? Gel şuraya sen de. Gülmeme çalıştan da bir şık ya.
Ben bu da
Hatta niye uçuyor? <laughs> Çok kötü kokuyor. Kokuyor kokuyor.
Bunu da
Kokuyor kokuyor. Şey... Şimdi arkadaşlar size bir tane espri yapayım mı?
Yapma yapma.
Bir tane adam neden? Bir tane adam gökdelenin tepesinden düşmüş ama ölmemiş. Neden? Çünkü adamın ismi Yaşar'mış.
He.
Aa, bir tane yapayım mı? Bacaktaki onun ne denir? Pantolon. Videoda diyeceğim. İngilizler kılına ne denir? Michael. Allah. Tamam bekle.
Allah Allah.
O zaman arkadaşlar gel buraya. Bırak telefonu.
Şu biraz şeymiş.
O zaman durun arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ayaktayım şu an. Size bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar beni, beni ayakta görmek istemişsinizdir. <laughs> Şaka yaptım. O zaman arkadaşlar neyse boyum biraz uzun. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Dur yanlış yere bakmışım. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. O zaman Cerenimo.